Nisa suresinin birinci ayeti ne der? Der ki ey insanlık, ey nas, <clears throat> sizi onu öyle çevirirler. Bir tane nefisten yaratan <clears throat> Rabbinize karşı sorumlu olun diye bahsedilir. Ya halbuki oradaki nefsin vahidetin, bakın nefs kelimesini, o ayetteki nefs kelimesini alıyorlar, akılsız bir varlık haline getiriyorlar. Oysa Kur'an'da nefs kelimesi iki yüz seksen beş defa geçer ya da iki yüz seksen dokuz defa geçmiş olması lazım. Nefs kelimesi hiçbir zaman, Olgun abi, hiçbir zaman akılsız bir varlığa atfedilmez. Hiçbir zaman. Hatta nefs kelimesini bizzat Allahu Teala kendisine atfetmiştir, kendisine. Hiçbir zaman akılsız bir varlığa e, nefs diye tanımlayamazsınız. Yani siz aslanı, kaplanı, eşeği, böceği, uçan kuşu nefs diye tanımlayamazsınız. Çünkü nefs sahibi olmak için irade sahibi olmak lazım. İrade sahibi. İrade sahibi olmayanın nefsi yoktur. Nefs dediğimiz şey insanın kendi iradesiyle oluşturduğu kişiliktir. Kişilik. Orada nefsin vahidetin tek cins. Bakın oradaki bir sayısı değildir. Nefsin vahidetin kelimesi Arapçanın çok basit kurallarından biridir ee, e, Olgun abi. Çok basit. Eğer sayı ifade eden kelime sayılan şeyden sonra gelirse sayı olmaz, sıfat olur. Onun önce yani vahidetin nefsin gelmiş olsaydı bir tane nefis derdik. Ama nefsin vahidetin dediğimizde tek çeşit. Tek çeşit. Bir çeşit demektir. Onun sayısı iki, üç, beş sayısını vermez orada. Tek çeşit. O nedir? E bakıyoruz kelimeye müennes. Ha, demek ki insanlık da annelerden türemiştir. İlk insanlar, ilk insanlar Olgun abi annelerdir.
Burada tamam. Ee, şunu anlıyoruz. Haliyle Adem'in de annesi olabilmesi için